Sevgili dostlar, hepinize günaydınlar. Bugün Ay İkizler Burcu'nda ilerlemeye devam ediyor. İkizler enerjisi güne hareket, enerji ve hız getirecektir. O anlamda e, böyle konulara ihtiyacınız varsa kullanabilirsiniz. Yine iletişimi oldukça yoğun hale getiren bir kombinasyondur bu. E, iletişim, sosyalleşmek, e, bir şeyler öğrenmek adına adım atmak için güzel bir günde olduğumuzu söyleyebiliriz. Genel anlamıyla açılar da oldukça güzel. E, avantajlı, faydalı, e, önemli aksiyonlar alınabilecek bir güne başlıyoruz. E, şimdi kısaca özetlersek, e, öncelikle e, sabah saatlerimiz biraz e, zorlu. Ayın Kiron'la bir karşıt açısı var. Bu e, bazı duygusal yaralar almaya işaret edebilir. Veya daha önceden almış olduğunuz duygular, duygusal yaralar hareket etmenizi bu saatlerde engelleyebilir. Biraz özgüveninizi düşürebilir. O anlamda geçmişin etkisinde kalmadan ilerlemeye çalışmak, e, gün içinde yaşayacağınız olaylarda da kırıcı olmamak, e, karşı taraftan fazla etkilenmemeye çalışmak faydanıza olacaktır. Bu açıyı atlatırsak bundan sonrası oldukça güzel. En güzel kısım öğleden sonra zaten günün en güzel kısmı güneşin ayla güzel bir kombinasyonu var. Işıklar arasındaki bu oluşum her türlü ilişkide, özel ilişki, iş ilişkisi, arkadaşlık ilişkisi, her türlü ilişkide güzel aksiyonlar yaratır. Güzel e, gelişmelere neden olur. İlişkiler daha verimli, daha faydalı hale, daha keyifli hale gelir. Bu anlamda değerlendirilebilir. Yine otorite figürleriyle iletişim kurmak, talepte bulunmak, onlardan destek istemek için güzel zamanlardır. Bu otorite figürleri anneniz, babanız olabilir, eşiniz olabilir, iş yerinde patronunuz, yöneticiniz olabilir. Bu kişilerle dediğim gibi kontak kurmak, onlardan talepte bulunmak, onlardan destek istemek için bugün öğleden sonraki kısmı değerlendirebiliriz. Yine her türlü konuda aksiyon almak için de güzel saatler olacaktır bu saatler. Akşam saatleri geldiğinde ayın Merkür'le güzel bir açısı var. Bu iletişimi oldukça iyi hale getirecek bir kombinasyondur. Zaten Ay da ikizlerde, Merkür'le güzel bir kombinasyon yapıyor. Bu oluşum her türlü görüşme, iletişim faaliyeti, toplantı, sunum, e, randevunuz varsa randevular, e, sosyalleşmekle ilgili konular varsa bunlarla ilgili e, konularda çok güzel bir ortam oluşturacaktır. E, her türlü bu konularda atacağınız adım verimli hale gelecektir. Yine eğitim konularında bir şeyler öğrenmek için adım atmak ya da bir şeyler öğretmek istiyorsanız bu açıdan da yine akşam saatleri oldukça verimli diyebilirim. Ticari faaliyetler için, e, alım satım işleri için yine akşam saatleri kullanılabilir. Gece saatleri yaklaş, yaklaşınca ayın Satürn'le bu sefer e, güzel bir kombinasyonu var. Bu oluşumda her türlü hayatımızdaki problemi, sorunu çözmek için bize iyi bir plan, iyi bir strateji, strateji kurduracak açıdır. Her türlü konuda, problemli konuda dediğim gibi çözüm üretebilirsiniz bu saatlerde. E, hayatınızdaki sorumlulukları yerine getirmek adına adım atabilirsiniz. Bunları e, çözebilirsiniz, bitirebilirsiniz. E, yine ileriye dönük sağlam adım atmak adına yine bugün gece saatleri kullanılabilir. Dediğim gibi genel anlamıyla oldukça güzel bir güne başladık. İyi değerlendirelim, avantajımıza çevirelim bu olumlu enerjiyi. Onu kullan, kullanalım, ihmal etmeyelim. Kabuğumuzun içinde kalmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.